Merhaba arkadaşlar. Zehra'nın mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok besleyici, vitamin deposu olan semizotu yemeği yaptım. Şu an tam mevsimi. İster salatasını, ister yemeğini, isterseniz de yoğurt şekilde hazırlayarak da pişirebilirsiniz. Evet, şimdi hep birlikte malzemelere geçelim. Uygun bir tencereye alıp içine 2 yemek kaşığı sıvı yağ koyuyoruz. Ve bir tane doğranmış kuru soğan koyup 4-5 dakika kavuruyoruz. Bu arada ben semizotunun faydalarından sizlere biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Semizotunda yüksek miktarda omega 3 yağ asitleri içerdiği için beynimizde bulunan nöronların güçlenmesine fayda sağlayan semizotu damar hastalıkları, kalp ve bağışıklık sistemini güçlendirir, uykusuzluğa iyi gelir ve zihin yorgunluğunu giderici bir etkiye sahiptir. Evet arkadaşlar, kavrulan soğanlarımızın içerisine bir yemek kaşığı ben biber salçası kullandım. Siz isterseniz domates salçası da kullanabilirsiniz. Salçamızı biraz kavurma işlemini yaptıktan sonra 2 yemek kaşığı suyla salçamızın açılmasını sağlıyoruz. Sonra yıkamış olduğumuz, ayıklayıp ve sirkeli suda bekletmiş olduğumuz semizotumuzu aktarıyoruz. 3-4 dakikada kavuruyoruz. Ben bu yemeğimizin içerisine ilikli kemik suyu koydum arkadaşlar. Önceden hazırlamıştım. Dondurulmuş ilikli kemik suyu. Varsa siz de koyabilirsiniz. Yoksa koymasanız da olur. Daha besleyici oluyor. Evet arkadaşlar, kavrulan semizotumuza 1 su bardağı kaynar su ilave ediyoruz. Ve ilik suyumuzu koyuyoruz arkadaşlar. Yarım çay bardağı da pilavlık bulgur ilave edip karıştırıyoruz. Evet, şimdi tenceremizin kapağını kapatıp kaynamaya bırakalım. Siz damak zevkinize göre baharatlarını ona göre ayarlayabilirsiniz. Evet, biraz pişmeye bırakalım. Bakalım, bir karıştıralım tenceremizi, yemeğimiz ne durumda. Biraz daha kaynaması gerekiyor.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Semizotu yemeği fazla sulu olmaz. Ispanak yemeği gibi kıvamlı bir yemek. Evet, şimdi servis tabağımıza alıyoruz. Yanında sarımsaklı yoğurtla veya üstüne dökerek o şekilde de tüketebilirsiniz. Yapıp denemek isteyen herkese kolay gelsin. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.